Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyenler, geldik bir dersimize daha. Bu dersimizde kıymetli izleyenler bu zamana kadar görmüş olduğumuz bütün kuralları içinde barındıran, içinde bulunduran alıştırmalara. İnşallah sizler videolarımızı tekrar tekrar izlerseniz daha da pekiştirmiş olursunuz derslerimizi. Görmüş olduğunuz dersleri. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla başlıyoruz kıymetli izleyenler. Allah hepinizden hepinizden razı olsun. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamla. Amin. Alemine. Bakın ayını uzatan elif, mi'yi uzatan ye var. Alemine. Kefirine. Bakın ri'yi uzatan ye var. Kefi uzatan K, elif var. Fasikine. Bakın fe'yi uzatan elif var. K'yı uzatan ye var. Fasikine. Cahiline. Yekulune. Bakın ku'yu uzatan vav, lü'yü uzatan vav. Yensurune. Tenzurune. Pelteğe dikkat, kalın ve peltek. Tenzurune. Teşkurune. Ne yaptı bak? Vav ruyu uzatıyor. Ara ara bazı kelimeleri böyle anlatalım, açıklayalım. Pekişsin. Hepsini tabi yapmasak da. Yerci'une. Bakın yerci'une demedik kıymetli izleyenler. Yerci'une. Vav ne yaptı? Uyu uzattı. Yekzibune. Yahda'une. Yeş'urune. Te'lemune. Yunfikune. Bakın ne oldu? Vav kuyu uzattı. Yuqinune. Yu'minune. Yuhadi'une. Yücahidune. Tuqimune. Bakın ne yaptı? Ye kıyı uzattı. Tuqimune. Yuqimune. <clears throat> Bakın ye kıyı uzattı. Vav, vev, mü'yü uzattı. Müflihune. Müfsidine. Müminine. Bakın mü yapmadım. Buna dikkat kıymetli izleyenler. Müminine. Muslihune. Yuhitune. Ye hayı uzattı. Vev tuyu uzattı. Müstakime. Ye kıyı uzattı. Nesta'inu. Mağzubi. Evet kıymetli izleyenler, Bizim vermiş olduğumuz sesin aynısını yakalamaya çalışın. Bu çok önemli. Tekrar tekrar dinlerseniz inşallah yakalamanız daha da kolay olacaktır. İleride inşallah Rabbimiz nasip eder zaten ekrana da çıkmak istiyoruz. Ekranda ağız hareketlerimizle beraber dersimizi sizlere sunmuş olacağız. Ağız hareketlerimizi de göreceksiniz. Şu hadisimizi de okuyalım inşallah. Kur'an'ı güzel seslerinizle güzel okuyun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de inşallah güzel sesimizle, tecvidiyle, mahreciyle Kur'an'ı okumaya çalışalım. Rabbimiz güzelce okuyan, salih amel işleyen, o hal üzere de vefat eden kullarından eylesin. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.